Ardışık 5 pozitif çift tam sayının toplamı ardışık 4 tek tam sayının toplamına eşittir. Çift sayıların en büyüğü 20 olduğuna göre tek sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi ardışık 5 pozitif çift tam sayının. O zaman kaç tane? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. En büyüğü kaçmış bunların? 20. O zaman 20, 18, 16, 14, 12 diye gidiyor. Bunların toplamı ne yapıyor? Bir bakalım. Bir bakalım. Şurası zaten 30 yaptı. 20 de buradan 50. 30 da buradan 80. 80 sayısı ardışık 4 tek tam sayının toplamına eşitmiş. Yani 1, 2, 3, 4. Bir tanesine A dersem tek olduğu için, ardışık olduğu için bunlar ikişer ikişer aralarındaki fark A artı 4, A artı 6. Bunları topluyorum. Ne yapıyor? 4A artı 12 eşittir 80'e. 12'yi karşıya atıyorum, eksi geçiyor. 80'den 12'yi çıkartınca 68. 4A eşittir 68. Her tarafı 4'e bölüyorum. A eşittir ne oluyor? 17 oluyor. Tek sayıların en küçüğü kaçtır diyor. A'dır tek sayıların en küçüğü. Dolayısıyla A da 17 olduğu için cevabımız bu durumda D seçeneği.